Beren, çabuk benimle çalışma odasına gel.
Demek Ali ile benim basıldığımı gördün ha?
Hadi Beren, baban içeride bekliyor. Geç içeri. Sen ne kadar densiz bir kızsın. Ne hakla kızlarım hakkında konuşuyorsun? Bir daha eğer kızlarıma dil uzatırsan kopartırım o dilini. Senin gibi mahalle dilberleri ancak birileriyle basılır.
Ben ne gördüysem onu söyledim.
Bana hala laf mı yetiştiriyorsun? Cenazede senin ve annenin hakkında duyduklarımdan sonra böyle konuşman hiç hoş olmaz. Meryem, bu gece bu kızı görmek istemiyorum. Götür şunu mutfağa. Umarım duyduklarım doğru değildir.
Beren, söyler misin bana Nesrin ne demek istedi?
Yüzündeki suçlayan ifadeye bakılırsa anlatılacak bir şey yok baba.
Bak kızım, ben seni suçlamıyorum. Sadece ne olduğunu anlamaya çalışıyorum. O yüzden lütfen söyler misin bana? Nesrin ne demek istedi?
Açıklanacak bir şey yok baba.
Peki neden Nesrin Ali'nin nişanlısının sizi bastığını söyledi?
Bu çok saçma bir durum. Basıldılar ne demek? Kız sadece kendi avam tarzıyla gördüklerini anlatmaya çalışıyordu.
Tamam Beren. O kız kendi gördüklerini anlatmaya çalıştı. Kendisini ifade etti. Sen de o zaman lütfen bana kendince olan her şeyi anlatır mısın?
Peki baba. Ali yeni işimin şerefine bana kahve ısmarlamak istedi. Ben de kabul ettim. Nesrin de bir arkadaşıyla beraber oradaydı. Ali onu görünce Tuğba'nın elbisesinden konuyu açtı.
Sakın bana hesap sormaya kalkışma Meryem Hanım. Benim içeride söylediğim her şey gerçekti.
Sen burada bir çalışansın. Aile fertlerinin nerede ne yaptıkları seni ilgilendirmez.
İyi de bana nerede olduğum soruldu, ben de söyledim. O kadın beni sevmediği için bana inanmadı. Ben de kanıt göstermek zorunda kaldım.
Bak, Selda Hanım sorun çıkaracak biri değildir. Ama çocuklarına karışırsan ne yapar eder seni buradan gönderir. Bu ailenin babana duyduğu minnet duygusunu çok kullanıyorsun. Şartları daha fazla zorlama.
Nesrin sen odana çık kızım.
Ya hayır anne, suçlu çocuk gibi odaya mı çıkacağım?
Yo yo, annen doğru söylüyor. Bence bu akşam ortalarda görünme. Selda Hanım daha fazla çileden çıkmasın.
Ben kimseye iftira atmadım ki çileden çıksın.
Meryem Hanım, bakın gerçekten Nesrin böyle bir konuda yalan söyleme cesaretini gösteremez.
Fatma Hanım, doğru ya da yalan ne fark eder? Onu ilgilendiren bir durum yok ki ortada.
Ne korkunç bir kız. Ev yakıyor, yalan mı söylemeyecek? Sanki içinde şeytan var bunun.
Anne biraz sakin olur musun? Ya Beren'i tanımıyormuş gibi davranma. O aptal kız iftira atıyordu.
Beren'in Ali'ye karşı duygularının farkındayım. Yani şimdi Şule ile birlikte olduğunu öğrenince Ali'nin üstüne gitmiş olabilir.
Anne, Beren öyle şey yapmaz.
Vallahi ben de ne düşüneceğimi şaşırdım. Biliyorsun bu konuda baban çok tutucudur.
Haklısın. Maalesef babam gizli maçolardan.
Tuğba, bak bir daha baban hakkında böyle konuşursan çok kötü olacak.
Ne oluyor?
Yok bir şey oğlum.
Var bir şey Sinan. O Nesrin denen kız yine ortalığı karıştırdı.
Yemek hazırlığını yapayım mı Selda Hanım?
Vallahi kimsenin yemek yiyeceğini zannetmiyorum ama yine de hazırla istersen Meryem.
Ya ne oldu söylesenize.
Allah'ım şöyle huzurlu bir gün geçirmek istiyorum. Gerçi ağzım belası olmadan rahat rahat uyuyabiliyorum hiç değilse. Anne ya.
Alo İpek.
Anne ne yapıyorsun?
İyiyim kızım. Şimdi işten geldim.
Bu saate kadar çalıştın mı?
Ne yapayım yavrum? İş biraz uzadı da.
Anne bu saate kadar çalışma. Biraz evde kalıp dinlen. Ben aldığım maaşı sana veririm.
Aa, ver şunu bana.
Alo.
Anne! Anne orada mısın?
İpek ben Azım. Ne o? Dilini mi yuttun?
Ver şu telefonu anneme.
Niye? Benimle konuşmak istemiyor musun? Oysa ben çok istiyorum. Şimdi keşke burada olsaydın.
Pislik herif, ver şu telefonu.
Bırak şu ananı. İnat etme, gel eve geri dön. Söz veriyorum sana karışmayacağım. Yeter ki burada ol.
Tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.